Şimdi güçlü alkışlarınızla Sayın Aydın Sevim'i ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum efendim. Evet, Mezitli Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Nuran Kurtulmuş'u lütfen ödülünü vermek üzere sahneye davet ediyoruz.
Sevgili Aydın Sevim, Mersin'in değerli bir evladı. Gösterişten uzak, mütevazi, naif bir insan. Ama o kadar araştırmacı, o kadar derin bir insan ki kısmet oldu ona bu ödülü vermek İçel Sanat Kulübü adına. Sevgili başkanım, evet.
Bu arada bu ödülü vermek benim için büyük bir onur oldu gerçekten. Kutlarım. Buyurun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Nurhan Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili Aydın.
İçel Sanat Kulübü'ne ve bu organizasyonda emeği geçen tüm resmi kurum ve kuruluşlara huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Sahip olduğumuz kültürel miras, doğal, tarihi ve kültürel mirası bize sevdiren, bizlere tanıtan, onlara sahip çıkmamız için gerekli her türlü gayreti gösteren, gerek üniversitemiz olsun, gerek hocalarımız olsun, hepsi ellerinden geleni yapıyorlar, yapmaya da gayret ediyorlar. Tabii burada biz bireyler olarak bize düşen nedir? Ben kendime hep o soruyu sorarım. Bizim de aynı şekilde sahip olduğumuz kültür varlıklarına, doğaya, kültürel varlıklarımıza ve geleceğimize miras bırakacağımız, gençlerimize miras bırakacağımız bu eserlere nasıl sahip çıkabiliriz? Yani biz bir birey olarak, bir Mersin olarak biz ne yapabiliriz? Bu konuda hep düşündüm, hep bu konuyu kendimde daha ileriye taşımaya gayret ettim. Onun için çok teşekkür ediyorum. Bu tür organizasyonların için İçel Sanat Kulübü'ne ve tüm resmi kurum ve kuruluşlara huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Sanatla kalın, kültürle kalın. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
İçel Sanat Kulübü Kent Kültürüne Katkı Ödülünü alan Sayın Aydın Sevim'e çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz efendim. Sağ olun, çok teşekkürler. Evet, İçel Sanat Kulübü Kültürel Mirasa Katkı Ödülünü de Doçent Doktor Tülin Selvi Ünlü.